Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda son iki haftadır paylaşmış olduğum spot işlemlerinin analizini yapacağız sizlerle. İlk olarak bu üç birim zengin edecek adlı video paylaşmıştım. Bu video içerisindeki birimlere bakacağız. Daha sonrasında bu iki birim kasanızı parayla dolduracak. Buna bakacağız ve son olarak da bu birim on gün içinde yüzde otuz kar verebilir adlı videoya bakacağız. İçindeki birime bakacağız. Ne halde, neler gerçekleştirdik. Son olarak da toplam karımız ortalama ne kadar, bunları göstereceğim sizlere. Ek olarak da yine e, bonus bir adet birimden bahsedeceğim. Bitcoin şu an düşüyor. Güzel bir alım noktasına geliyor bu bahsedeceğim birim. Onu da videonun aralarında bir yerde paylaşacağım. Ona göre videoyu takip edersiniz. Şimdi ilk olarak ilk paylaştığım videodan bahsedeceğim. Bu üç birim zengin edecek adlı video. Bu videomuzda E N S, M B L ve A A V birimlerinden bahsetmiştim. Burada görmüş olduğunuz üzere E N S'yi buradaki turuncu çizgiden satın aldık. Hepsinin turuncu çizgili alım noktalarımın hepsini turuncu çizgili sembolize ettim zaten. Alım noktamdan itibaren yaklaşık iki haftalık bir süreçte, on dokuz günlük bir süreçte yüzde iki yüze yakın kar verdi bizlere. Yani Kripto Cenneti izleyenlere, özellikle V I P grupta zaten insanların kasaları inanılmaz bir şekilde yükseldi. Videodaki ikinci birimimiz M B L'ydi. Turuncu çizgiden alım gerçekleştirdik. Alım gerçekleştirdiğimiz noktadan itibaren yaklaşık yüzde altı yükseldi. Herhangi bir satış işlemi gerçekleştirmedik bu arada. Sonrasında ciddi bir düşüş geldi. Daha sonrasında buradaki turuncu okla göstermiş olduğum, yani yaklaşık üç gün önce e, yukarı doğru bir hareketiyle beraber giriş noktamızdan M B L'nin tamamını sattık. Yani herhangi bir zararımız yok şu an bu birimde. Onu zaten ekranda göreceksiniz. Telegram kanalından e, söyledim. Bu arada şunları da söyleyeyim. Yani bu videolarda paylaştığım birimleri öyle alıp beklemek çok mantıklı değil. Çünkü hepsi kısa ve orta vade. Yani birimin hareketine göre yeni bir e, reaksiyon gerçekleştirme ihtimalimiz var. E, bunu ben her e, reaksiyonu video olarak çekemeyeceğim için Telegram'da paylaşıyorum. Bu yüzden açıklama kısmındaki linkini bulabileceğiniz Telegram kanalıma katılmayı ihmal etmeyin. Sizler açısından daha karlı olacaktır, daha mantıklı olacaktır. O yüzden M B L'de herhangi bir zararımız yok. A A V'yi yine bu noktalardan satın aldık. Turuncu çizgiden satın aldık değerli izleyenler. Buradan itibaren yaklaşık yüzde otuz altılık karımızı verdi bize.
Ortalama yüzde iki yüz otuz altılık bir karımız var şu an. Direkt olarak karları topluyorum. Hani herhangi bir şekilde bakiyeyi e, koymuyorum yani ortaya. Onun dışında bu birim on gün içinde yüzde otuz kar verebilir adlı video paylaşmıştım. Bu videomun içinde de e, A G X birimi vardı. Buradaki turuncu çizgiden satın aldık. Satın aldığımız noktadan itibaren aslında e, güzel yükseldi bu birim. Ya daha doğrusu güzel yükseldi dediğim hani yüzde altılık bir yükseliş gerçekleştirdi. Ama şuralarda ve şuralarda benimle beraber ekleme yapanlar varsa şu yükseliş çok daha güzel kar verdi. Bunu da söyleyeyim. Bu arada ben bunu yaklaşık e, sekiz gün önce paylaştım. Yani şu noktalarda paylaştım. Buradan sonra düştü. Videoda zaten ekleme yapacağım noktaları gösteriyorum burada görmüş olduğunuz üzere. Buralardan ekleme yapanlar varsa benimle beraber şu yükselişte biraz daha güzel kar elde ettik. Yani yaklaşık yüzde yirmi dörtlük bir kar elde ettik. Daha doğrusu yüzde onluk bir kar elde ettik. Ama giriş noktamıza göre bunu ben yüzde beş karla e, sattım diyebilirim. Bunu da satış yaptığım zaman Telegram kanalından söyledim. Zaten hepsini ekrandan göreceksiniz dediğim gibi. E, bu iki birim pa- kasanızı parayla dolduracak adlı bir video paylaşmıştım. Burada da bir tanesi Floki, bir tanesi A N K R. Floki'den maalesef stop olduk. Bu birimde stoplu ilerleyeceğimi söylemiştim. Çünkü bir meme coin, asla güvenmeyeceğim, asla yüksek miktarlarda giriş yapmayacağım bir birim. Doge gibi, Shiba gibi, işte Baby Doge gibi iğrenç iğrenç hiçbir mantığı olmayan birimlere ben hani anlık fırsat olarak bakıp öyle uzun vade tutan bir, tutmayı düşünen bir insan değilim. Burada da zararımız bizim yaklaşık yüzde yedi. Zaten burada stopumuzun olduğunu söylemiştim. Gelelim A N K R'ye. Yine sıfır nokta sıfır yirmi sekiz civarlarından ben satın almıştım A N K R'yi. Anlık olarak yüzde on üç zarardayız. Fakat şuralardan da e, zaten belirttim turuncu oklarla iki adet yine e, alım işlemi gerçekleştirdim. Bunu zaten bu alım işlemi gerçekleştirdik. Bu alım işlemlerimi gerçekleştirdikten sonra düşmeye devam ederse sepetimde orta vadeye koyarım diye demiş, e, söylemiştim. Bu videoda izlersiniz zaten göreceksiniz değerli izleyenler. Bu yüzden e, A N K R şu an bizde biraz daha orta vadeli bir birim ve genel olarak yüzde on üç hatta yüzde yirmi diyelim ona, yüzde yirmilik bir zarardayız spot açısından. E, neden onu diyorum? Çünkü buradan daha fazla ekleme yaptık. Normalde daha az zarardayız ama çok fazla linç yemek istemediğim için bunu ben direkt yüzde yirmi olarak e, yuvarlıyorum. Ki burada zaten yüzde iki yüzlük bir karımız var. Buradaki yüzde yirmilik zarar çok büyük bir problem değil bizler açısından. Şimdi gelelim yeni alım yapacağım birime.
O da bu değerli izleyenler. Tam olarak içinde olduğumuz mumdan ben bir alım işlemi gerçekleştireceğim. Yani sıfır nokta kırk bir civarında aslında ben alım işlemi koymuştum birkaç saat önce. Tam olarak içinde olduğumuz bir önceki on beş dakikada, yani saat sekizi on beş geçe, şu anda saat sekizi kırk dört geçiyor bu arada. Şuradan görmüş olacağınız üzere. Yani on beş dakika önce alım işlemim gerçekleşmiş. İkinci alım gerçekleştireceğim nokta otuz sekiz sent. Biraz daha artık düşerse otuz beş sentlerden bir sonraki alım işlemi gerçekleştireceğim ama zaten otuz beş sente doğru gelmesi yüzde on altılık bir zarar demek. Ee, hani buradan da belki bekleme işlemi de gerçekleştirebilirim. O yüzden takibinin yapılması önemli olduğunu düşünüyorum. Telegram'dan bunların hepsini sizlere söyleyeceğim ben. Dediğim gibi ilk alım gerçekleştirdiğim nokta sıfır nokta kırk bir civarı. Yani kırk bir sent civarı. Daha sonrasında olası bir düşüş işlemi gerçekleşirse sıfır nokta otuz sekiz civarından satın alacağım. Ardından otuz beş civarından, e, belki üçüncü bir alımı gerçekleştirebilirim. Hedeflerim ise ilk olarak anlık fiyatlandırmaya göre, e, yüzde yirmilik kâra tekabül eden sıfır nokta kırk dokuz elli civarı. Buranın açılımıyla beraber de yaklaşık yüzde altılık bir hareket daha yapacak. Bunun üst noktasına göre yüzde altılık bir hareket daha yapacak. sıfır nokta elli ikiye doğru gidecek. Şimdi buraya kadar ortalama yüzde yirmi sekiz kârdayız. Tam olarak şu noktada elimdekilerin yüzde yirmi beşi ile yüzde ellisini satacağım ve bir sonraki hedeflerime doğru artık bekleyeceğim. O da sıfır nokta altmış dokuz civarı. Anlık fiyatlandırmaya göre de değerli izleyenler yüzde altmış yedi kar oranı. Burada da yine yüzde elli, yüzde yani ilk başlarda yüzde yirmi beş satarsam buradan yüzde elli satacağım. yüzde elli satarsam buradan yüzde yirmi beş satacağım. Özetle şurada tamamıyla elimdekilerin yüzde yetmiş beşini satmış olacağım ve artık boğa sezonunun sonuna kadar bekleteceğim birimlerden bir tanesi bu benim. Umarım işinize yarar, umarım hedeflerimize gelir değerli izleyenler. Şunu tekrardan söyleyeyim. Tam olarak içinde olduğumuz mumdan alım gerçekleştirdim. O yüzden bunun rengini şöyle turuncu yapıyorum ki alım noktamı daha iyi sembolize edebileyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum değerli izleyenler. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın. Ek olarak da açıklama kısmından Telegram kanalıma da katılabilirsiniz. Hem sizin iyiliğiniz için hem benim kitle kazanmam için. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.